Değerli dostlar merhaba. Bugün sizlere Samsun ilinin Bafra ilçesinin Köseli köyünden ve fındık çiftliğinden hitap ediyorum. Her şey yolunda. Kışı artık geride bıraktık. Bahar yüzünü gösterdi ve biz de bahar çalışmalarına başladık. Yaklaşık 10 gün önce budama işini bitirdik. Bütün bahçeyi, 5000 tane ağacımızı hafif budama yaptık bu sene. Sert bir budama yapmadık. Tamamen içe dönmüş dalları temizledik, kılçıkları aldık ve çok güzel ve şık bir budama yaptık. Ve ilk defa da bir ilaç uygulaması, bakır uygulaması yaptık. O da bugün bitti. Dün başlamıştık. 4 tane doluyla beraber yaklaşık 4 ton suyla beraber komple bakır kullandık. Bundan sonraki dönemde de artık yabancı otla mücadelemiz başlayacak. Bunun yanı sıra Mart ayının hemen başlarında, ortalarında gübre uygulamalarımız başlayacak. Topraktan sıvı gübre damlama sulamayla vereceğiz. Artık durmak yok. Ağustos ayına kadar, hasata kadar bundan sonra yoğun bir çalışma yapacağız. Şu an itibariyle Yomra çeşitimizde karanfillerimiz muhteşem, harika. Şu anda ekranda da görüyorsunuz. Muhteşem bir karanfil var. Meyve gözü aralığımız hemen hemen 3 santim. Çok güzel karanfilimiz var. Dolayısıyla püslerimiz iyi, karanfillerimiz iyi. Her şey yolunda. Çok güzel bir mahsul olacağını şimdiden görebiliyorum. Bu sene inşallah buradaki karanfiller meyveye dönüşürse umarım ağaçlarımız da bunları tartar. Geçen seneden biraz daha fazla mahsul bekliyorum bu sene. Geçen sene yaklaşık bir 6,5 ton fındığımız olmuştu. Bu sene bu gidişatla bir 10 tonu zorlarız diye düşünüyorum. Vallahi her şey yolunda. Hava güzel. Yaklaşık bir haftadır bir sıkıntımız yok. Dolayısıyla bundan sonra biraz önce de söylediğim gibi bahar geldi. Yoğun bir çalışma temposuyla ağaçlarımızı hem topraktan hem yapraktan besleyip Mahsulü o ağaçta tutabilmek, tuttuğumuz mahsule zarar vermeden hasat edebilmek için elimizden ne geliyorsa yapacağız. Evet, bir başka videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın, sağlıcakla kalın.